Vay puşt. Ne yapmış?
Mert. Dayak arsızı Mert.
Söyle puşt Coşkun.
Nasıl tanımadım seni ulan? Nasıl uyanamadım ilk başta?
Yaşlanmışsın çünkü köpek. O yüzden olmasın.
Yo. Bak sen beni sobelemeye geldin ama ben seni sobeledim. Ne haber?
Dur ya sen. Dur dur. Daha oyun bitmedi. İlla ki elime geçeceksin.
Çok yakınındaydım oğlum bugün. Bizim eski evde Melek'le buluştum. Oradaydım ulan. Tam yanınızda. Eski eve zulama almaya gitmiştim. Zulama almaya gittim ama orada hazine buldum, hazine. Seni buldum oğlum. Seni tanıdım. Melek'le de görüşüyor. Kimdir lan bu?
Allah'ım yüzüm gözüm. Yok sana bak söyle.
Siktir. Mert bu.
Şakanın sırası mı şimdi?
Bizim manyak Mert.
Manyak gerçekten inanılmaz.
Şimdi yüzünü görmek vardı ya ulan. Mahrum kalıyorum, iyi mi?
Üzülme ya sen. İlla ki yüzümü göreceksin. Çünkü sen benim takıntımsın Coşkun. Lan seni bana yediğim dayaklardan sonra ettiğim dualar getirdi lan. Ha, duydun mu beni? Gözyaşlarım getirdi. Kurtuluşun yok lan senin artık.
Bak hele şiir gibi konuştun ha.
Bana yaptıklarının, Meleğe yaptıklarının, o çocuklara yaptıklarının bedelini burnundan getireceğim senin. Hayatımızı siktin lan!
Mert, kulağını aç iyi dinle. Hakkında bildiklerimi bilsen dünyan başına yıkılır.
Ne demek istiyorsun lan?
Ya sen beni kötü adam olarak biliyorsun ya. Yine de öyle bil. Ama sana gerçeği anlattığım zaman feleğin şaşacak, feleğin.
Ne demeye çalışıyorsun Coşkun? Konuş, konuş!
Sana şu kadarını söyleyeyim, o da sana yeter. Dinliyor musun?
Dinliyorum.
Bir ailen vardı Mert.
Ne diyorsun lan?
Bir annen vardı.
Annem mi? Harbi mi lan?
He, melek gibi kadındı.
Anne.
Daha devam edeyim mi, istiyor musun? Alo. Mert neredesin? Beni duyuyor musun?
Et bu baban. Baban. Lan Coşkun. Anlat, ailemi anlat bana. Babam var mıydı?
O da vardı. Hatta sana bir de bonus çakayım. Dinle.
Söyle.
Bir de abin vardı oğlum. Seni çok seviyordu.
Abi.
Ya kulağımın zarını patlatacaksın.
Coşkun. Coşkun tamam. Neredeler? Benim ailem. Neredeler lan? Bak söz sana dokunmayacağım. Senin yaşadığın kimseye söylemeyeceğim. Söz veriyorum sana. Nerede benim ailem?
Tamam ulan. Aç kulağını da dinle o zaman.
Söyle.
Hazır mısın?
Hazırım, hazırım lan, hazırım. Tabii ki hazırım.
Güzel. Bir daha söylemeyeceğim çünkü. Mert, senin ailen...
Coşkun. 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 Yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Yapma bana bunu. Yapma. Söyle. Söyle. Benim annemi söyle lan bana. Babamı söyle oğlum bana. Benim abim kim lan? Bana söyle lan bana. Söyle. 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 Kimim lan ben? Kimim lan ben? Bana